Fazla açılmadı. Umar Aminu şut ve gol! Gol, gol, gol! on altıncı dakika Osmanlıspor bir sıfır önde. Umar Aminu topu ağlara gönderiyor penaltıdan ve avantajını daha da arttırıyor şimdi temsilcimiz Osmanlıspor. Umar Aminu on altıncı dakika penaltıdan geldi gol. Ceza sahasında bir elle oynama. Penaltı kazandık ve gole çevirdik. Bir kez daha izliyoruz. Çok güzel vurdu, çok şık vurdu. Ve Osmanlıspor bir sıfır önde. Şimdi artık daha rahatız. Bu tarafta boşluk var. Engin yerden orta. Nefis bir gol! Harika bir gol! Umar topu ağlara gönderiyor. Hem kendisinin hem Osmanlıspor'un ikinci golünü atıyor. Harika bir gol. Çok şık vurdu. Ve topu ağlara gönderdi. yirmi beşinci dakikada farkı ikiye çıkartıyoruz ve rahatlıyoruz. Moldova takımı Zimbru karşısında. Dakika on altı var, dakika yirmi beş var. Bir kez daha seyrediyoruz. Nefis bir pas Engin'den ve çok şık bir gol. Topuğuyla vuruyor. Topu ağlara gönderiyor. Tekrar tekrar izlemeye adeta doyamıyoruz sevgili seyirciler. İşte nefis bir vuruş yaptı. Fırlatalım savunmanın arkasına gönderilen top. Umar yakaladı. Kaleciyle karşı karşıya. Umar vuruyor ve gol! Hat-trick yaptı. Gecenin kahramanı. Ayakta alkışlıyoruz. Helal olsun diyoruz. Umar Aminu. üç gol. Üçü de Umar Aminu'dan geliyor. üç sıfır. Umar Aminu'nun Osmanlıspor'un gecesi. Beyaz T V ekranlarında Gol Show. Gerçekten büyük keyif alıyoruz. Büyük sevinç yaşıyoruz. İşte pres yaptı, topu kaptı. Sol ayağıyla ince bir dokunuş. Plase tam köşeye, kaleci Rusu'yu üçüncü kez mağlup ediyor. Ve farkı üçe çıkarıyor. Gecenin adamı. Destek verdi son çizgi, orta içeri. Bomboş pozisyon ve gol! dört sıfır. Erdal'ın golü dört sıfır oluyor. yetmiş dördüncü dakika. Farka gidiyor Osmanlıspor. Gövde gösterisi yapıyor ilk Avrupa sınavında. Zimbru'yu adeta ezdi geçti Osmanlıspor. dört sıfır gol Erdal, dakika yetmiş dört. Oyuna sonradan girmişti. Brsajevic'in pası sürekli sağ taraftan ataklara destek verdi ve asistini yaptı Andrija Brsajevic. Ortası adrese teslim ve Erdal'ın son dokunuşu.
Evet, oyuncu pres yaptı, topu kaptı. Sağ çaprazda kaleciyle karşı karşıya. Rusescu vur artık, vurdu ve gol! Bir gol de Rusescu'dan. beş sıfır. beş sıfır dakika seksen üç. Rusescu'nun golü, oyuna girdi, golünü attı ve gerçekten çok net bir skor ortaya çıktı. Tamamen yıkılıyor Zimbrulu futbolcular. Dakika seksen üç. Gol Rusescu. Tam bir gol şov. Beyaz T V ekranlarında gole doydunuz. Tam bir gol şovu izlediniz.